Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda 24 volt motorları kontrol edebilen alternatif bir karttan bahsedeceğim. Buradaki amacım şudur. Şimdi ithal kartlarımız, yanak ayar kapı motorlarındaki ithal kartlarımız oldukça yüksek. Kurların yüksek olmasından kaynaklı yedek parça olarak yanık kartlarda değişim çok çok büyük maliyetler getiriyor. Onun yerine yerli üretim olan 24 volt motor kontrol kartı işimizi rahatlıkla görecektir. Kartın bağlantısını yapacağım. Yaparken hem çalışmasını birlikte göreceğiz hem de nasıl bir sistem olduğunu anlatmaya çalışacağım sizlere. Buradaki kartımız, şöyle bakacak olursak motor girişlerimiz 24 volt motorlarda iki kablolu çalışıyor motorlarımız. Artı eksiği sadece yön değiştirerek çalıştırıyor. 24 volt DC vermemiz gerekir bu karta çalışması için. Onun dışında 24 volt motorumuzu bağlıyoruz. Flaşör bağlayabiliyoruz yine aynı zamanda. Switch uçlarımız var. Emniyet sensörümüz ve kontağımız, çalıştırmak için kontağımız mevcut. Basit tasarlanmış bir kart rahatlıkla işimizi görür. Alternatif olarak değerlendirilebilecek bir karttır. Bağlantıya geçiyorum. Öncelikle 24 volt bağlayacağım. Artı ve eksisi. Şuradaki dördüncü klemensimiz voltaj girişimiz artı. Artı ucu buraya bağladım. Hemen yanına eksiği bağladım. Ben burada adaptör kullanıyorum, yani DC kullanıyorum. Eğer trafo kullanacak olursak trafonun çıkışına bir köprü yapıp voltajı düzeltmemiz gerekir. Yani AC olan voltajı DC'ye çevirmemiz gerekir. Buraya motorlarımı bağlıyorum. Şurada 24 bir motorum var. Şimdi arkadaşlar şu girişimiz çok basittir. Zaten bizim 24 volt bir motorumuz varsa kontrol etmek istediğimiz motor çıkışını vereceğiz. Onun dışında gerekli olan voltajı vereceğiz. Bir flaşör kullanacaksak şuradaki ucumuz flaşör. Burayla motorun uçlarından birinden alıyoruz bunu. Daha sonra da bağlantılarımız var. Şuradaki ilk üç klemensimiz, uzun klemensin ilk üçü switch'imiz orta ortaktır. Onu da şöyle diyeceğim. İkinci klemense switch'imin ortağını bağlıyorum. Daha sonra da açılma ve kapanma yön kontak uçlarını bağlıyorum.
Ortaya ortağa bağladım. Yön uçlarında 1 ve 3'e bağladım. Buraya kadar hiçbir sıkıntımız yok. Hemen yanında emniyet sensörümüz var. Bildiğiniz üzere emniyet sensörleri kapalı kontak çalışır. Bundan dolayı kalan iki klemensi şöntleyeceğim. Yani NC kontak yapacağım. Burayı NC yaptığım zaman emniyet sensörünü görüyor gibi algılayacak kart. Şuradaki iki klemensimizde emniyet sensörümüzün kontak uçları. Şurası 1, burası 2. Evet, şu haliyle taktığımda sistemimiz hazır. Klemensleri hemen basit bir şekilde tekrar anlatıyorum. Şuradaki klemensimiz voltaj girişimiz ve motor çıkışımız. 1 ve 3 numaralar motor çıkış uçları, 4 ve 5 numaralar voltaj girişi, DC voltaj girecek, 4 numara artı 5 numara eksi. Şuradaki kısım lamba girişimiz. Flaşör lamba bağladığımız zaman lambanın bir ucunu lambaya bağlayacağız. Diğer ucunu da 5 numaraya, yani giriş voltajının eksi ucuna bağlayacağız. Daha sonra uzun klemenste ilk üçümüz switch uçları, orta ortaktır. Switch'imizin ortağını ortaya bağlayacağız. Yön uçlarını 1 ve 3'e bağlayacağız. Devamında 4 ve 5 fotosel kontak uçlarımız, 4 ve 5 NC kontak, yani kapalı olması gerekecek. Devam ediyorum. Şu 5 ve 6 numaralı klemenslerimiz 24 volt çıkışımız, yani aksesuar beslememiz. Hemen devamındaki iki klemensimiz de start ucumuz. Buraya kadar her şey tamam. Enerjiyi veriyorum. Sistemimiz çalıştı. Şimdi çalışmasına bakacağız. Şunları şöyle alıyorum. Her şeyimiz bağlı. Şuradan start veriyorum. Motorumuz sağa doğru dönmeye başladı. Switch'e geliyorum. Şu switch. Switch'e bastım. Switch'e basar basmaz sistem durdu. Yine start verdiğimde motor bu sefer sola doğru döndü. Switch'e geldi ve anında durdu. Motor yönümüz tersse bir numaralı dip switch'imiz motor yönünü değiştirir. Açılma tersse, atıyorum emniyet sensörü kapanırken kesecektir ama açılırken kesiyordur. O zaman bir numaralı dip switch'in konumunu değiştirmemiz yeterlidir. 2 numara otomatik kapanmadır. Bunu şöyle göstereceğim size. Otomatik kapanma birazcık açtım buradan. Start veriyorum. Öncelikle yönünü belirleyeceğim. Sağa doğru dönüyor. Dönerken emniyet sensörüne giriyorum. Burası açılma yönü.
Burada durdu. Kapanma yönüne gönderip önce sensörü, daha sonra da otomatik kapanmayı deneyeceğim. Kapanma yönüne gidiyor. Kapanma yönüne giderken kestim, durdu ve tersine döndü. Yani kapıyı açma yönünde gönderdi. Switch'e bastım. Şimdi otomatik kapanmayı bekliyorum. Birazdan otomatik olarak sistem kapanacak. Şöyle diyorum. Belki biraz, evet. Otomatik kapanmamız da devreye girdi. Burada gördüğümüz kart genel olarak 24 volt motorları kontrolde işimizi görecektir. Çok yoğun olmayan sistemlerde rahat rahat kullanılabilir. Diğerlerinden farkı şudur. İşte orijinal bir kartta BFT'den bahsedeyim. Yana kayar kapı kartı, yani BT600'ün kartında yavaşlama alanları vardır. Switch'e gelirken yavaşlar. Bunda öyle bir özellik yok. Switch'e dokunur dokunmaz duruyor. Bununla ilgili bir problem olmaz. Daha önceki sistemler de zaten direkt switch'e dokunduğu zaman duran sistemlerdi. Ondan dolayı orada bir problem yaşayacağımızı zannetmiyorum. Devamında emniyet sensörümüz var. Kullanabiliyoruz. Otomatik kapanmamız var. Kullanabiliyoruz. Motor süremizi ayarlayabiliyoruz. Flaşör bağlayabiliyoruz. Bunun yanında yapmamız gereken şey bir de harici alıcı kullanmaktır. Çünkü bu kartın üzerinde dahili olarak bir alıcı mevcut değildir. Ama bir de harici alıcı kullanırsak böyle bir sistemle rahatlıkla 24 volt motorumuzu kontrol etmiş oluruz. Arkadaşlar, 24 volt motorlarda alternatif olabilecek bir kartı tanıtmaya çalıştım. Umarım faydası olmuştur. Videolarımın devamı için videomu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.